Çokgensel bölgelerin alanı, üçgenin alanı, karenin alanı, dikdörtgenin alanı işlendi. Dördüncü olarak paralel kenarın alanı işlenecek. Paralel kenarın alanını bulabilmek için bir kenar ile bu kenara ait yükseklik çarpılır. A, B, C, D paralel kenarında AB kenarına ait alanı bulurken AB kenarına A kenarı, A kenarına ait yüksekliğe de HA diyoruz. A kenarı ile bu kenara ait yükseklik ne yapılır? Çarpılır. Buna A1 diyelim. A2 eşittir. BC doğru parçasına B kenarı, DF doğru parçasına B kenarına ait yükseklik denir. B ile B kenarı ile B kenarına ait yükseklik çarpılır. Alanını bulmak için. Şimdi bunun ikisini eşitleyebiliriz. Yani normalde A1 ile A2 birbirine eşittir. Yani A çarpı HA ile B çarpı HB birbirine eşittir. Bazı sorularda bu formülden de ne yapabiliriz? Yararlanabiliriz. Şimdi örnek 4'e bakıyoruz. Yandaki paralel kenarın alanı 840 cm karedir. Bir kenarı 35 cm olan paralel kenarın yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi alan neydi? Bir kenar ve bu kenara ait yüksekliğin çarpımıydı. Öyleyse alan ne kadar? 840 cm kare. Bir kenarı 35 santimetre, yükseklik bilinmiyor. Öyleyse yüksekliği bulmak için 840'ı 35'e ne yapacağım? Böleceğim. Bunun için 84'ün içerisinde 35 iki defa var. 70 yapar. 140'ın içerisinde 35 4 defa var. 4 kere 5 20, 4 kere 3 12, 13, 10, 12, 14. Yükseklik 24 santimetre olmalıdır. Şimdi örnek 1'e bakalım. Yandaki paralel kenarın bir kenarı 24 santimetre ve bu kenara ait yüksekliği 14 santimetredir. Bu paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Bir kenar 24 AB doğru parçası, yükseklik 14 santimetre DE doğru parçası. Bu iki uzunluğu çarptığım zaman paralel kenarın alanını bulurum. Paralel kenarın alanı eşittir A çarpı H. Buradan da 24 çarpı 14 şeklinde yazabilirim. Alan eşittir. 24 ile 14'ü ne yapacağım? Çarpacağım. 4 kere 4 16. 4 kere 2 8, 1 daha 9. 1 kere 24 24 yapar. Toplayalım. 6, 3, 3. 336 santimetre kare. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek 5. Yandaki paralel kenarın alanı 900 santimetre karedir. Bir kenarı 45 santimetre olan paralel kenarın yüksekliği kaç santimetredir?
Alan eşittir A çarpı HA eşittir B çarpı HB. Şimdi buradan alan ne kadar verilmiş? 900 eşittir 45 çarpı H. H eşittir 900 bölü 45. H eşittir 20 santimetre. 20 santimetreyi işaretliyorum. Normalde burada 36 ve 25'in çarpımı 36 ve 25'in çarpımı 900 santimetre karedir. Normalde hani alan verilmese bile buradan hareket ederek alanını bulup ondan sonra B kenarına ait yüksekliği bulabiliriz. Örnek 2. Yandaki paralel kenarın bir kenarı 18 santimetre ve bu kenara ait yüksekliği 15 santimetredir. Bu paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir A çarpı H veyahut da B çarpı H. Bu bir tanesine HB, birisine HA, diğerine HB şeklinde yazabiliriz. Buradan hareketle 18 çarpı 15 alan eşittir. 18 ile 15'i ne yapacağım? Çarpacağım. 90, 18 toplarsam 0, 7, 270. 270 santimetre kare yapar. 270'i işaretliyorum. Yandaki paralel kenarın alanı 1008 santimetre karedir. Bir kenarı 48 santimetre olan paralel kenarın yüksekliği kaç santimetredir? Burada 42 ile 24'ü çarparsak 1008 yapar. 42 çarpı 24 evet, 1008 yapar. Şöyle yapacağız bunu. A çarpı HA eşittir B çarpı HB şeklinde yazarsak 24 çarpı 42 eşittir 48 çarpı H şeklinde yapabiliriz. Böyle de yapabiliriz. Şimdi 24'e bölersek 48'i burada 2 olur. 42 eşittir 2 çarpı H'tan. 42'yi de 2'ye bölersek 21 eşittir H olur. Demek ki H eşittir 21 santimetre olur. Ya da 1008'i 48'e ne yapacağım? Böleceğim. Şurada yazıyorum. 1008'i 48'e böleceğim. 48'de 2 defa var. 2, 48, 96 yapar. Şöyle çıkarırsak ondan 6 çıkarsa 4, 0. 48'de bir defa var. 48 yapar. Eşittir 21 santimetre gibi.
Örnek 3. Yandaki paralel kenarın alanı 448 santimetre karedir. Bir kenarı 28 santimetre olan paralel kenarın yüksekliği kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H. Alan 448 eşittir 28 çarpı H. H'ı bulmak için 448'i 28'e ne yaparız? Böleriz. H eşittir. 44'te 28 bir defa var. 28, 14'ten 8 çıkarsa 16. 168'de 28. 6 kere 8 48. 6 kere 2 12. 4 daha 16. 6 defa var. Yükseklik eşittir 16 santimetre. Örnek 7. Yandaki paralel kenarın alanı 832 santimetre karedir. Yüksekliği 32 santimetre olan paralel kenarın kenarı kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H'tan 832 eşittir 32 çarpı H. H eşittir 832 bölü 32. H eşittir 83'te 32 2 defa var. 64. 13'ten 4 çıkarsa 9. 7'den 3 çıkar 49. 492. 2 defa var. 8 kere 7 kere 2 14. 6 kere 2 12. 6 kere 3 18. Bir böleyim isterseniz bunu. 832'yi 32'ye bölelim. 2 kere var. 64 yapar. Çıkaralım. 13'ten 4 çıkarsa 9. 7'den 6 çıkarsa 1. 192. 6 kere 2 12. 6 kere 3 18. 19. Çıkarırsak 0 0. Burası 26 olur. 26'yı işaretliyorum. Açıklama. Bir paralel kenarın kenarlarından herhangi biri üzerinde alınan bir nokta karşı iki köşeyi birleştirildiğinde oluşan üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısına eşittir. Şimdi A, B, C, D paralel kenarlarında E noktası DC doğrusu üzerinde, E noktası AB doğru parçası üzerinde, E noktası BC doğru parçası üzerinde ve E noktası AD doğru parçası üzerinde alındı. Oluşan AEB üçgeni, DEC üçgeni, DEA üçgeni ve BEC üçgenlerinin alanı paralel kenarın alanının yarısına eşittir. Paralel kenarın alanı 100 ise üçgenin alanı bunun yarısı olan 50'dir. Paralel kenarın alanı 120 ise üçgenin alanı bunun yarısı olan 60'tır. Paralel kenarın alanı 70 ise üçgenin alanı bunun alanının yarısı, paralel kenarın alanının yarısı 35'tir. Veya paralel kenarın alanı 80 ise üçgenin alanı bunun yarısı 40 santimetredir.
İkinci açıklamamız, bir köşegen paralel kenarı eşit alanlı iki üçgene, iki köşegen paralel kenarı eşit alanlı dört üçgene ayırır. Şimdi bakalım. Paralel kenarın alanı 100'dür. Burası 50 olur. Burası 50 olur. Paralel kenar alanı 120'dir. A1 ve A1'ler 60 olur. Her iki üçgende alanı 60 olur. Paralel kenarın alanı eğer 400 ise 4'e bölersem şu şekilde 100 100 olur. Bunların alanları hep eşit olur. Şimdi gelelim bunlarla ilgili örnek sorulara. Örnek 1. Yandaki ABE üçgenin alanı 24 cm karedir. ABCD paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? 24'ü 2 ile çarparsam 48 santimetre kare paralel kenarın alanı. Denizli'yi işaretliyorum. Yandaki paralel kenarın alanı 140 santimetre karedir. BEC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? 140'ı 2'ye böldüm, yarısı 70 santimetre kare. 70 santimetre kareyi işaretliyorum. Burası 70 santimetre kare. Yandaki ABD üçgenin alanı 36 santimetre karedir. ABCD paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Burası da 36 olur. 36 ile 2'yi çarparsam 72 santimetre kare olur. 72 işaretliyorum. Örnek 4. Yandaki paralel kenarın alanı 210 santimetre karedir. BDC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? 210'u 2'ye bölersem 105 santimetre kare. Yani BDC üçgeni 105, ABD üçgeni 105 olur. 105'i işaretliyorum. Örnek 5. Yandaki AED üçgeninin alanı 18 santimetre karedir. ABCD paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Bu parçaların, ikizkenar üçgenlerin, bu üçgenlerin hepsinin alanı 18 santimetre karedir. 4 çarpı 18 eşittir 72 santimetre karedir. 72'yi işaretliyorum. Yandaki ABC paralel kenarın bir kenarı 5 birim ve bu kenara ait yüksekliği 3 birimdir. ABCD paralel kenarın alanı kaç birim karedir? 3 çarpı 5 eşittir 15 birim karedir. 15'i işaretliyorum. ABCD paralel kenarının kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. ABCD paralel kenar alanı kaç santimetre karedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası 7. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 5. 7 ile 5'i çarparsam eşittir 35 santimetre karedir alanı.
İkinci soru, yandaki ABCD paralel kenarının kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. ABCD paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4 birim. 4 çarpı 6 eşittir 24 birim karedir. 24'ü işaretliyorum. Yandaki ABCD paralel kenarının AH 4 cm, HB uzunluğu 16 cm, yüksekliği DH eşittir 15 cm olarak veriliyor. Bu paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Şurayı topluyorum. 4 artı 16 eşittir 20 santimetre. 20 ile 15'i çarpıyorum. 300 santimetre kare eder. 300'ü işaretliyorum. Üçüncü soru. Yandaki ABCD paralel kenarının kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. ABCD paralel kenar alanı kaç birim karedir? 1, 2, 3, 4, 5 burası. 1, 2, 3, 4 burası. 4 çarpı 5 eşittir 20 birim kare diye belirtelim 20 olarak. Yandaki ABCD paralel kenarının DH uzunluğu 24 cm, HC uzunluğu 6 cm, yüksekliği BH 25 cm olarak veriliyor. Bu paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Şimdi 24 ile 6'yı toplarsam burası 30 santimetre olur. Alanı bulmak için 30 ile 25'ini yapmam lazım, çarpmam lazım. O da eşittir 750 santimetre kare yapar. 750'yi işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, paralel kenarla ilgili hazırladığım alanı ile ilgili hazırladığımız konu anlatımını yaptım. Bundan sonra anlatım devam edecek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.